Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'daki um, kart okuyucuyu nasıl alacağız e, onu göstereceğim. Zaten bu mod menü yine silmek istemiyor. Buraya gelin. Mutfağa gelin. Shake alın, kettle. Çay mı yoksa? Şimdi musluğu ocağı açın. Doldurun. Birazcık beklememiz lazım. on saniye sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, neyse, saymama gerek yok. Ne? Kettle içine girdi. Kettle içine girdi. Neyse. Kendime paniklendirmeyeyim. Bakın burada kart, kart okuyucu var. Eritin iyice onu. Bekleyeceğiz. Ve tekrardan tekrardan yapacaksınız. Şimdi ben hızlandıracağım.
Tamam, doldu. Tamam, hadi. Hadi. Tamam. Oldu. Şimdi bunu da yapalım. Hadi. Oo, oo, ya. Ha, ya, ya. Tamam.
Arkadaşlar bakın, işe yaradı. Alın bunu ve bunu açın. Şimdi ben Hello Neighbor'a bunu atayım. Bu nerede? Spor mu yapıyor? Şimdi ben senin özel gününü göstereceğim. Nerede? Aman beni. Ha, invisible şey. Gel buraya. Ha? Im kedi. Niye? Bay bay arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Herkese bay bay.